Merhabalar arkadaşlar. En Fizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzcedir arkadaşlar. Bugün sizlerle öz ısı ve ısı sığası konusunu işleyeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, öz ısı nedir? Bu sınavlarda çokça karşımıza çıkan, pek çok sorunun içinde de gördüğümüz bir kavramdır arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmemiz çok çok önemli. Yazılılarda öğretmenlerimiz çok sever, Ö S Y M çok sever. T Y T'de ayrıcı sorularda kullanılan en çeldirici kavramlardan birisidir öz ısı. Peki zor mudur? Hayır arkadaşlar, gayet kolay. Çok aklınızda kalacak bir tanımı var öz ısının. Öz ısı dediğimiz bir maddenin birim kütlesinin birim kütlesinin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısıdır arkadaşlar. Bir maddenin birim kütlesinin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısıya öz ısı diyoruz. Bakın hep birler üzerinden konuşuyoruz. Hep birim durumlar üzerinden konuşuyoruz. Şöyle üç tane madde alayım arkadaşlar. Demir, bakır ve alüminyum olsun. bir kilogram demir, bir kilogram bakır, bir kilogram alüminyum aldım. Neden bir kilogram bir kilogram aldım? Çünkü tanımım nasıl? Birim kütle üzerinden. Birim kütle dediğimiz zaman bunu biz bir kilogram olarak da alabiliriz. bir gram olarak da alabiliriz. Ama uluslararası birim sisteminde biz kütlenin temel birimini kilogram olarak aldığımız için ben burada örneklemeyi bir kilogram üzerinden yapacağım. Müfredatımızda, ders kitabımızda da işleyişimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir kilogram demir var elimde. bir kilogram bakır var, bir kilogram alüminyum var. Bunları özdeş ısıtıcılarla ısıtacağım ve her birinin sıcaklığını bir santigrat derece artırdığımı düşüneyim arkadaşlar. Isıttım özdeş ısıtıcıyla bunun sıcaklığını bir santigrat derece artırdım. Isıttım özdeş ısıtıcıyla bir santigrat derecede bakırın sıcaklığını artırdım. Isıttım özdeş ısıtıcıyla bir santigrat derecede alüminyumun sıcaklığını artırdım. Şimdi arkadaşlar Bu sıcaklığı artırma durumlarına baktığımda bakır daha kısa sürede ısınır. Bunu görüyorum. Daha sonra demir, daha sonra da alüminyum bu sıcaklığa ulaşır. Yani aynı miktarda olmalarına rağmen aynı sıcaklık değişimlerine ulaşma süreleri farklıdır. İşte bu farkı oluşturan etkiye biz öz ısı diyoruz sevgili gençler. Aynı miktardaki maddenin aynı sıcaklık değişimine farklı sürelerde ulaşmasını sağlayan etkiye öz ısı diyoruz sevgili gençler. Öz ısı unutmuyoruz. Aynı kütledeki, birim kütledeki maddelerin bir santigrat derece sıcaklık değiştirmesi için geçen sürelerinin farklı olması sevgili gençler. Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özellik. Az önce verdiğimiz demir, bakır ve alüminyum örneğinden de bunu hemen örneklemi yaparken zaten görüyoruz arkadaşlar, anlayabiliyoruz. Her maddenin birim kütlesinin bir santigrat derece sıcaklığının değişmesi için geçen süre farklı oluyor. Demek ki öz ısı dediğimiz kavram maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Neyle gösteriyoruz? Ayırt edici bir özellik. Şöyle küçük C harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar öz ısıyı. Bunu günlük hayattan şöyle bir örnekle de yapabiliriz. Öz ısının ayırt edici olduğunu güzel bir şekilde aklımıza tutabilmemiz için. Fırından yeni çıkmış patatesli bir börek düşünün. Patatesli börek. Ne yapıyorum ben? Elimle böreğin dışını kontrol ettiğim zaman, şöyle bir dokunduğum zaman diyorum ki böreğin sıcaklığı iyi. Yani o kaynarlığı gitmiş, yiyebilirim diye düşünüyorum. Ama ne yapıyorum arkadaşlar? Onu elime alıp ağzıma götürüp ısırdığımda içinin patatesi daha tam olarak soğumamış olabiliyor ve çoğu zaman ağzımızı da yakabiliyor arkadaşlar bu. Yani dıştan kontrol ettiğim zaman böreğin hamur kısmı ılımış gibi gözüküyor ama içindeki o patates kısmı daha sıcacık, kaynar. Yani hamur kısmın soğuma süresi ile patatesin soğuma süresi farklıdır arkadaşlar. İşte bu öz ısıdan kaynaklanır. İşte bu yüzden de hamurun ve patatesin de öz ısılarının farklı olmasından da anlayacağımız üzere öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir diyoruz. Evet, hemen şöyle küçük bir örneğimiz var arkadaşlar. Konuyu pekiştirmemiz açısından.
Beyza ve İbrahim sıfır santigrat derece sıcaklıktaki sıfır virgül beş kilogram demir. Evet, bir miktar demir var elimizde, sıfır virgül beş kilogram ve üç buçuk kilogram kurşun telleri özdeş ısıtıcılarla dakikada iki yüz yirmi dört joule ısı verecek şekilde yirmi dakika ısıtıyorlar. Ve şekildeki grafikleri çiziyorlar. Demir ve kurşunun öz ısılarını hesaplayalım. Evet, demir için çizilen grafik bu, kurşun için çizilen grafik bu. Bunların öz ısılarını hesaplayacağız sevgili gençler. Grafik ne grafiği? Sıcaklık zaman grafiği. sıfır santigrat dereceden yirmi santigrat dereceye çıkmış demirin sıcaklığı, yirmi dakika boyunca ısıtmışız. sıfır santigrat dereceden on santigrat dereceye çıkmış kurşunun sıcaklığı, yirmi dakika ısıtmışız. Evet, bizden istenen öz ısı. Peki ne demiştik arkadaşlar biz öz ısı için? Bir maddenin birim kütlesinin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için. Yani bizim için önemli olan ne arkadaşlar? bir kilogram maddenin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmeye çalışacağız. Bunun üzerinden öz ısıları şöyle hesaplayalım. Önce demirden başlıyorum. Şimdi ne demişiz soruda? Dakikada iki yüz yirmi dört joule ısı veriyorsa arkadaşlar, benim grafiğimde kaç dakika ısıtmışım? yirmi dakika. Benim değil, Beyza ve İbrahim yapıyormuş bu deneyi arkadaşlar. Ne kadar ısıtmışlar? yirmi dakika ısıtmışlar. Öyleyse dakikada iki yüz yirmi dört joule ısı veriyorsa bu ısıtıcı yirmi dakikada ne kadar ısı verir? Hemen iki yüz yirmi dört çarpı yirmi. Dakikada iki yüz yirmi dört joule ise yirmi dakikada ne yapar arkadaşlar? dört, dört, sekiz, dört bin dört yüz seksen joule ısı gerekir. Peki bu ne kadar için arkadaşlar? sıfır virgül beş kilogram demir için bu kadarsa bir kilogram demir için ne olur? iki katı olur. sıfır virgül beş kilogram için bu kadarsa bana lazım olan bir kilogram için, öyleyse bir kilogram için olan değeri bulmak için bunu ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. sıfır virgül beş kilogramlık için bu değer var elimde. dört bin dört yüz seksen çarpı iki ne yaptı arkadaşlar? sekiz bin dokuz yüz altmış joule.
Evet, bitti mi? Bitmedi. bir kilogram için olan ısıyı buldum ama bu bir santigrat derece sıcaklık değişimi için olması lazım. Benim tanımım o şekilde. E bakıyorum bizim grafikteki sıcaklık değişimi ne kadar? yirmi santigrat derece. yirmi santigrat derece değişim için sekiz bin dokuz yüz altmış joule ise yirmi santigrat derece değişim için sekiz bin dokuz yüz altmış joule ise arkadaşlar bana lazım olan bir santigrat derecelik değişim için ne kadar olur? Bu x dediğim şey de bize neyi verecek arkadaşlar? C öz ısıyı verecek. Hemen öyleyse yapalım. sekiz bin dokuz yüz altmış bölü yirmiden ne gelecek sevgili gençler? dört yüz kırk sekiz joule ısı gerekir. Yani bu demirin bir kilogramının sıcaklığını bir santigrat derece artırmak için dört yüz kırk sekiz joule ısı vermem gerekiyormuş. Öyleyse bulduğum bu dört yüz kırk sekiz nedir sevgili gençler? Demirin öz ısısıdır. Evet, hemen geliyorum kurşun için. Aynı şeyleri bunun için de yapacağım arkadaşlar. Ne diyorduk? Dakikada iki yüz yirmi dört joule ısı veriyorsa hemen bakalım bu çocuklarımızın yapmış olduğu deneyde yirmi dakika var. Öyleyse yirmi dakikada ne kadar ısı verir? Yine aynı işlemi yapıyorum önce. iki yüz yirmi dört çarpı yirmiden dört bin dört yüz seksen joule ısı verir. Evet, devam ediyorum. Bu kurşun için kurşunun miktarı ne kadardı? üç buçuk kilogram. üç buçuk kilogram için bu kadar ısıysa bana lazım olan bir kilogram için, öyleyse burada ne yapacağım? Böleceğim arkadaşlar. üç buçuk kilogram için dört bin dört yüz seksen joule ise bir kilogram için ne kadar olur? Hemen dört bin dört yüz seksen bölü üç buçuk diyorum. Bu işlemi yaptığımda ne kadar gelir? bir, iki, sekiz. bin iki yüz seksen joule geldi sevgili gençler. Bakın bir kilogram için olan değeri buldum. Ama bana lazım olan bir de ne var? bir santigrat derece artırmak için. Grafiğe bakıyorum. Çocukların yaptığı grafiğe sıfırdan on santigrat dereceye çıkmış. on santigrat derece artırmak için ne kadar? bin iki yüz seksen joule gerekiyorsa bir santigrat derece artırmak için X. X dediğimde nedir arkadaşlar? Burada öz ısıdır. Öyleyse kurşunun öz ısısı içinde bin iki yüz seksen bölü on diyorum. Ve ne geliyor arkadaşlar? yüz yirmi sekiz joule geliyor. Bu da kurşunun öz ısısıdır.
Tamamen öz ısı tanımı üzerine yazmış olduğumuz bir soru arkadaşlar. Genel mantığını kavramak açısından önemlidir. Öğretim programımız dahilinde önemli, basit bir soru tipidir arkadaşlar. Bildiğimiz matematiksel işlemler var. Yeter ki öz ısının ne olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Evet, çok çok önemli bir noktamız var arkadaşlar. Bütün sözel sorularda kulağımızda küpe gibi durması gereken çok önemli bir cümle. Öz ısıyla ilgili. Bir maddenin öz ısısı küçükse o madde çabuk ısınır ve çabuk soğur arkadaşlar. Eğer bir maddenin öz ısısı büyükse geç ısınır ve geç soğur arkadaşlar. Yani öz ısısı küçükse çabuk ısıtıp çabuk soğutabiliyorum. Öz ısısı büyükse geç ısınıyor ve geç soğuyor. Aslında tam da mantığımıza yatacak bir durum bu. Öz ısı büyükse geç ısınacak, geç soğuyacak. Öz ısı küçükse çabuk ısınacak ve çabuk soğuyacak elimizdeki maddemiz. Hemen günlük hayattan yine <coughs> verebileceğimiz bazı örnekleri şöyle şuraya alalım arkadaşlar. Ne dedik? Hani bu gözlemeden de çok bahsettik bugün. Artık birer gözleme yapıp yersiniz kendinize. Evet, peynirli gözleme ve patatesli gözlemeyi bir kıyaslayalım. Peynirli gözleme patatesli gözlemeden daha çabuk soğur. Neden? Bize bunu fiziksel olarak sorsalar nasıl açıklarız arkadaşlar? Demek ki peynirin öz ısısı patatesin öz ısısından daha küçüktür. Çabuk ısınıp çabuk soğuyor. Diğer bir örneğimiz sıvılı termometrelerde civa kullanılması. Termometreler konusunda da bunu işledik arkadaşlar. Sıvılı termometrelerde biz çoğunlukla civa kullanımını önemsiyoruz. Bunda hem genleşmenin etkisi var hem de civanın öz ısı değerinin etkisi var arkadaşlar. Civanın öz ısısı diğer sıvıların öz ısısından daha küçüktür. Daha çabuk ısınıp çabuk soğur arkadaşlar. Bu da önemlidir. Hemen şöyle işaretleyelim. Önemli dediğimiz karşımıza pek çok yerde çıkabilecek olmasından. Evet, diğer bir günlük hayattaki örneğimiz elektrikli radyatörlerde su yerine yağ kullanılır arkadaşlar. Burada da aynı mantık. Yağın öz ısısı suyunkinden daha küçüktür. Daha çabuk ısınır, daha çabuk soğur. Radyatörlerde de amaç budur. Buzdolabı ve klima gazı olarak öz ısı değeri çok düşük olan gazlar tercih edilir ki dolabın çabuk ısınıp çabuk soğuması sağlansın ya da klimanın çabuk ısınıp çabuk soğuması sağlanabilsin. Tavanın pişirme bölümü ve sap kısmının farklı maddelerden üretilmesi.
Arkadaşlar tavaların pişirme bölümü neyden yapılır? İşte metalden yapılır genellikle. Diyelim ki teflondan yapılır. Sap kısmı ise plastik veya ahşaptan yapılır. Metal kısmın öz ısısı küçüktür. Pişirmeyi yaptığımız kısmın. Metal kısmın öz ısısı küçüktür. Çabuk ısınır, çabuk soğur. Bunu isteriz. Yani yemeğimizi pişirirken o tavanın içinin çabuk ısınmasını isteriz. Ama sap kısmında ise o sap kısmının geç ısınması makbuldür. Bu yüzden öz ısısı büyük olan maddeleri de sap kısmında kullanırız. Diğer bir örneğimizde denizlerin karalara göre geç ısınıp geç soğuması. Burada da yine arkadaşlar suyun öz ısısının daha büyük olmasının etkisi vardır. Yazın denize gittiğimizde sabah saatlerinde eğer denize girmek isterseniz şunu gözlemlersiniz. Kumsal çok sıcaktır. Kumda ayaklarınız yanar ama sabah saatinde su henüz öğlenki kadar ılık bir seviyeye gelmemiştir. Neden? Çünkü suyun öz ısısı kumun öz ısısından daha büyüktür arkadaşlar. Daha geç ısınır. Kum güneşi görünce hemen ısınmıştır ama suyun ısınması böyle ılık bir seviyeye gelmesi öğlen saatlerini bulur. Bu da öz ısıların farklı olmasından kaynaklanır sevgili gençler. Evet, bütün bunlara paralel olarak öyleyse şöyle söyleyebilirim. Günlük hayatta eğer biz elimizdeki herhangi bir aletin, kullandığımız herhangi bir materyalin çabuk ısınıp çabuk soğumasını istiyorsak ya da sıcaklığı hızlı bir şekilde artırıp hızlı bir şekilde geri düşürmek istiyorsak ne kullanacağız arkadaşlar? Öz ısısı küçük olan maddeleri kullanacağız. Çabuk ısıtıp çabuk soğutma için. Yavaş ısınsın, yavaş soğusun diyorsak öz ısısı büyük olan maddeleri kullanacağız arkadaşlar. Burası çok önemlidir. Lütfen dikkat kesilelim. Aman ha karıştırmayalım. Evet, gelelim ısı sığası. Nedir ısı sığası? <clears throat> Evet, ısı sığası dediğimizde arkadaşlar sığ kelimesine aslında çok da yabancı değiliz. Sığ dediğimiz şey günlük hayatta da artık kullanıma girmiş durumda arkadaşlar. Kapasite demektir. Isı kapasitesi de diyebiliriz yani biz ısı sığası dediğimiz kavrama. Madde miktarına yani kütleye bağlı bir kavramdır arkadaşlar. Isı kapasitesi madde miktarına, maddenin kütlesine bağlı olan bir kavramdır. Peki ne demek? Şöyle alalım. Yine öz ısıdan alarak yorumlayacağız.
Bir maddenin birim kütlesinin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için, birim kütleyi bir santigrat derece değiştirmek için vermem gereken ısı kimdi? Öz ısıydı arkadaşlar. Şimdi geliyorum maddenin birim kütlesine değil de bunu maddenin bütün kütlesine uygulayacaksam, yani eldeki tüm maddenin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısıya da ısı sığası diyoruz. Maddenin bir gramının birim kütlesinin sıcaklığını bir santigrat derece artırıyorsam öz ısı, maddenin bütününün sıcaklığını bir santigrat derece artırıyorsam ısı sığası denir. Bunların gösterimi de birbirine benziyor arkadaşlar. Isı sığasını da büyük C harfiyle göstereceğiz. Öz ısıyı küçük c ile göstermiştik. Isı sığasını da büyük C harfiyle göstereceğiz. Şöyle kocaman bir C harfi yapayım. Eşittir. Madde miktarına bağlıydı. Madde miktarı kütle, madde miktarına ve öz ısıya bağlı bir kavram. Birim kütle değil, bütün kütleyi öz ısıyla çarptığım zaman ısı sığasını elde etmiş oluyorum. O zaman şöyle bir yorum yapsak arkadaşlar. Öz ısısı büyük olan cisimlerin sıcaklığını daha az artırabiliyorduk. Buna değindik. Aynı şekilde kütle büyüdükçe, yani madde miktarı da arttıkça ne yaparız? Sıcaklığı daha az artırabiliriz arkadaşlar. O yüzden bu iki özelliği birlikte düşündüğümüzde hem öz ısı hem de kütlesi büyük olan cisimleri ısıtmak daha zordur diyebiliriz. Öz ısısı büyük olan cisimleri ve aynı zamanda kütlesi de büyük olan cisimleri ısıtmak daha zordur diye bir yorum yapabiliriz burada. Evet sevgili gençler. Şimdi bu ısı sığasını tanım olarak söyledik. Bunu bir de formülize edelim. Beraber bir yorumlayarak yeni bir formül elde edelim. Şimdi M C dediğimiz değer ısı sığasıydı. Maddenin sıcaklığının bir santigrat derece değişmesi için gerekli ısı miktarıydı. Söyledik bunu. Şimdi şuraya bir alayım arkadaşlar ben bunları. Öz ısısı C olan bir maddemiz olsun. Ne kadar olsun kütlesi? M kütleli bir madde ve ben bunun sıcaklığını delta T kadar değiştirmek istiyorum.
Bunun için neler yapacağım, neler yapmam gerekir? Şimdi arkadaşlar, bizim elimizde ne var? Öz ısı var. Öz ısıyı biz tüm maddeye uyarladığımızda elde ettiğimiz değer neymiş? Isı sığası. Yani tüm maddenin kütlesi çarpı öz ısı, bu bize neyi veriyor? Isı sığasını veriyor. M C. Şimdi bu M C'nin değerini, bu maddenin tamamının sıcaklığını ben delta T kadar değiştirmek istiyorum. O zaman bu maddenin bu ısı kapasitesini, yani ısı sığasını, şunu da şöyle büyük C harfiyle göstereyim. Bunun ısı sığasını tamamını delta T ile çarpıp bu kadar ısı vermeliyim ki bu maddenin tamamının sıcaklığını delta T kadar değiştirmiş olayım. Evet, şimdi elimizdeki bakın yeni bir formül arkadaşlar. Ne buldum ben? Herhangi bir maddenin bütününün sıcaklığını delta T kadar artırmak için bu maddeye ne kadar ısı vermeliyim? Onu buldum aslında. Q vermem gereken ısı. M C ısı sığası, büyük C ile gösterdiğim kısım. Delta T de sıcaklık değişimi. Öyleyse alalım arkadaşlar. Eğer ısı birimi olarak ben eğer joule kullanacak olursam, hemen şuradan da tek tek açayım. Kütle birimi olarak da kilogram kullanırsam, sıcaklık birimi olarak da Kelvin kullanırsam, şuradaki C öz ısının birimini acaba ne olarak çekerim? Öz ısının birimini alalım buradan arkadaşlar. Hemen şuraya alıyorum. C eşittir. Ne olur arkadaşlar? Joule bölü kilogram çarpı Kelvin. Evet, öz ısı için bir birim çektim. Bir tane daha birim çekmek istiyorum öz ısı için. Eğer ısı yerine kalori ifadesini kullanırsam, kütle olarak da kilogram değil de gram alırsam arkadaşlar, buradaki C duruyor, öz ısı olan küçük C'miz duruyor. Sıcaklık değişimi olarak da santigrat dereceyi alırsam, buradaki C'yi çektiğim zaman, öz ısının birimini çektiğim zaman ne gelecek? Kalori bölü gram santigrat derece. En çok kullandığımız budur arkadaşlar genellikle sorularda. İşlemsel olarak verilen sorularda en çok bunu kullanırız. Ama Ö S Y M'nin bize soru sorma ihtimalinin de olduğu birim budur arkadaşlar. Bunlar neymiş öyleyse? Öz ısı birimidir sevgili gençler.
Öz ısının tanımını yapınca hemen çekmedim birimi. Neden? Çünkü içinde daha bilmem gereken başka bilgiler de vardı. Ama bütün bilgileri yerli yerince oturttuğumda işte M çarpı C'nin ısı sığası demek olduğunu biliyorum. Bu ısı sığasını delta T ile çarptığım zaman o maddenin bütününün sıcaklığını delta T kadar değiştirmek için gerekli olan ısıyı buluyorum. Bunu yorumladıktan sonra artık buradaki öz ısının birimini çekebildik. Joule kullanırsam kütle yerine kilogram, sıcaklık yerine Kelvin alıyorum. Öz ısı birimimiz Joule bölü kilogram Kelvin. Eğer ısı birimi olarak kalori, kütle yerine gram, sıcaklık yerine santigrat derece alıyorsam öz ısı birimimiz kalori bölü gram santigrat derecedir sevgili gençler. Evet, bunlar önemli bilgiler. Öz ısı nedir? Isı sığası nedir? Aman ha, bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Lütfen çok dikkatli, temkinli gidelim. Ve herhangi bir şeyi karıştırmamak adına arkadaşlar sizlere şöyle bir tavsiyede bulunarak bitireceğim. Çalıştığınız dersi, çalıştığınız konuyu lütfen korkarak çalışmayın. Ben bunu anlayacak mıyım, anlamayacak mıyım? Bu zor mu, kolay mı diye düşünerek çalışmayın lütfen. Anlıyorum, yapabiliyorum. Gayet kolay. Kendinize bunları telkin ederseniz zorlarınız kolay olur. Herkes anlayabilir arkadaşlar. Eğer bir konuyu bir kişi anlamışsa bu demektir ki onu herkes anlayabilir. Belki birisi bir dakikada çalışır anlar. Belki siz bir saatte çalışır anlarsınız. Belki bir başkası beş saatte çalışır anlar. Ama mutlaka anlarsınız. Bunu lütfen aklınızın, kalbinizin en önemli yerine koyun ve kendinize sürekli olumlu motivasyonda bulunun sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimize de bu ısı ve öz ısı kavramlarıyla ilgili soru çözümü yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.